Yeni bir köy Çanakkale Lapseki projesi Lapseki ilçesi Umurbey beldesinde yer alıyor aslında. Biz burada Yaşam Bahçeleri projesi sunuyoruz müşterilerimize. yüz yetmiş tane hisseden oluşan bir kooperatif hissesi projesi. Ödeme kolaylığımız mevcut. Ödeme kolaylıklarıyla beraber müşterilerimizin alım güçlerine ve ihtiyaçlarına yönelik bir çalışma yaptık. Güzel bir proje ortaya koyduk. Projenin artıları boğaz ve köprü manzaralı olması. En büyük avantajımız bu. Direkt asfalt yoldan ulaşım sağlayabiliyoruz proje alanına. Asfalt yoldan ulaşım sağlayabildiğimiz gibi on üç dakikada Çanakkale'ye de ulaşım sağlayabiliyoruz. Çanakkale'ye ulaşım sağlamanın şöyle bir avantajı var. Çanakkale artık aslında lojistik olarak bir transfer noktası haline geliyor. Ve büyük firmalar artık Çanakkale'de lojistik merkezlerini açmaya başladılar. Bu da aslında Çanakkale'nin giderek gelişmesi ve ticari olarak da büyümesi anlamına geliyor. Bu tarz projelerin de Çanakkale'yi geliştireceği gibi aynı zamanda toprak yatırımının da arttırılması yönünde büyük etkileri olacak. Bizim müşterilerimiz de bu fırsatlardan yararlanabilecekler. O yüzden size şunu söylüyorum. Biz projelerimizi yaparken sadece şu anki zamanda değil, gelecek zamanda da aslında yatırımların nasıl değerleneceğini düşünerek ortaya bir şeyler koyuyoruz. Bunun neticesinde müşterilerimiz hem alırken hem de ileride yatırımlarının değerleneceği bir projeye imza atmış olacaklar. Gönül rahatlığıyla bizim ofisimize veya İstanbul'daki merkezimize giderek projelerimiz hakkında bilgi alabilirler.